Fabo Pro yüz elli mobil konkasör modelimiz saatte iki yüz elli ila üç yüz elli ton arası üretim kapasitesine sahiptir. Pro yüz elli mobil konkasör tesisimiz Wobbler besleyicili ve ızgaralı besleyicili olarak iki farklı modelde üretilmektedir. Bypass malzemesi ve kirli malzemenin yoğun olduğu şantiyelerde wobblerli besleyici tercih edilmektedir. Yumuşak ve orta sertlikteki taşları, kalker, mermer, dolamit ve benzeri, fabo turbo darbeli kırıcı sayesinde istenilen boyuta getirip yüksek stroklu titreşimli elek ile eler ve stok alanına gönderir. Bütün sistem tek bir şase üzerinde toplanmış olup otomasyon sistemi ile kontrol edilmektedir. Pro yüz elli mobil konkasör tesisimiz sistematik sırası ile, besleme bunkeri, wobbler besleyici, bypass bandı, turbo darbeli kırıcı, tozsuzlandırma sistemi, titreşimli elek, klape sistemi, stok ve geri dönüş bantları ile dizayn edilmiştir. Fabo titreşimli besleyici bunkerler üzerine konumlandırıldığı turbo kırıcının üst düzey verimlilikle çalışması için mühendislerimiz tarafından kullanıcı odaklı olarak geliştirilmiştir. Birinci adım, kırıcı içerisinde kırılan ürün yoğunluğu fazla ise kırıcının amperi yükselir. Bu yükseliş otomasyon sistemi ile algılanır ve bunker titreşimi azalır. Kırıcı besleme oluğuna ürün birikmesinin önüne geçer. Bu özellik kırıcının yıpranmasını engellemektedir. İkinci adım, kırıcı içerisinde kırılan ürün yoğunluğu az ise kırıcının amperi düşer. Bu düşüş otomasyon sistemi ile algılanır ve bunker titreşimi artar. Besleme bunkeri ürünleri primer darbeli kırıcıya daha hızlı iletir. Bu özellik üretim kapasitesini maksimum seviyede tutmaktadır. Müşterilerimizin tercihine göre ızgaralı besleyici ve wobbler besleyici olarak iki farklı çeşit besleyicimiz bulunmaktadır. Izgaralı besleyici haznesine dökülen malzemeyi fabo turbo darbeli kırıcıya düzenli olarak besler. Ayarlanabilir ızgaralar sayesinde beslenen malzeme içindeki toprak ve diğer ince malzemeler proses dışına atılabilir veya bypass edilebilir. Wobbler besleyici. Tek işlemde besleme ve ayırma yapabilen wobbler besleyici, dayanıklı yapısı ile en zorlu şartlar altında bile yüksek verimlilikte çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Wobbler besleyici ıslak, yapışkan veya kuru bypass malzemelerinin ayrılmasını ve düzgün bir besleme hızı sağlayarak kırıcıya temiz malzemenin gitmesini sağlamaktadır. Ayrılan malzemeler kir ve kilden arınmış olarak teslim edildiğinden, kırıcının bakım maliyetlerini büyük ölçüde düşürmekte ve kapasiteyi maksimum seviyede arttırmaktadır. Bunlara ek olarak, istenildiği takdirde, wobbler besleyicinin altındaki bypass bandı çift yönlü olması sayesinde bypass'a düşen malzemeler direkt olarak eleğe gönderilebilir. Operatör ve çevre güvenliğini artırmak için toz, titreşim ve yüksek ses çıkarmadan çalışmaktadır. Otomatik yağlama sistemi ile rulmanların daha uzun süre sorunsuz çalışmasını sağlayarak operatör müdahalesi ihtiyacını azaltır.
Turbo darbeli kırıcı. Fabo turbo darbeli kırıcıları, hem primer hem sekonder hem de tersiyer görevi yapan eşsiz tasarımı ile üç işlemi tek kırıcı ile yapmaktadır. Fabo tarafından yeniden dizayn edilen turbo darbeli kırıcının öncelikle devri yükseltilip yedi yüz elli devire ayarlanmıştır. Pandül sisteminin alta kadar uzatılması sayesinde de yüksek kum üretim oranı sağlanmıştır. Aynı zamanda kübik formunda malzeme üretim oranına sahip bu kırıcının pandül sistemi hidrolik olarak ayarlanmaktadır. Aynı hidrolik sistem, makinenin bakım ve muayene işlemleri için açılmasını da sağlar. Maksimum besleme boyutu, besleme açıklığının boyutuna bağlı olarak tasarlanmıştır. Eşsiz dizaynı sayesinde turbo darbeli kırıcı başka bir kırıcıya ihtiyaç kalmadan tüm prosesi tek başına çözmektedir. Fabo titreşimli elekler kırıcıdan çıkan ürünleri farklı boyutlardaki dört adet elek teli sayesinde eler ve ayrıştırır. İstenilen boyutlar elde edilince taşıma bantlarına gönderilir. Üzerinde bulunan iki adet rulman sayesinde Fabo elekler yük dağılımını optimum derecede tutar ve uzun yıllar kullanım ömrü sunar. on iki adet özel üretim çelik yay sayesinde en verimli şekilde çalışıp maksimum kapasite sağlar. Titreşimli eleklerimiz ve darbeli kırıcılarımız ısı sensörleri ile korunmaktadır. Isının artması halinde otomasyon sistemi alarm verir ve rulmanların zarar görmesini engeller. Klape sistemi. Direkt kırıcıdan tampon malzemesi almak için primer darbeli kırıcının hidrolik ayar pandülleri ile gerekli ayarlamalar yapıldıktan sonra kırılan malzeme eleğe gönderilmeden ön stok bandı yardımıyla alınmasını sağlayan özel bir sistemdir. İstenilen ürün boyutlara göre pandüller sıfır ila otuz bir, sıfır ila altmış üç, sıfır ila yüz elli gibi ürünleri alabilecek şekilde ayarlanabilir. Klape eleğin hemen önündeki eşsiz konumu ile üretim süresini minimize eder. Ayrıca klape sistemi ile tek tip ürün elde edilmek istendiğinde titreşimli eleği devre dışı bırakıp eleğin yıpranmasını önler. Üretmiş olduğumuz mobil konkasör tesislerimizde müşterilerimizin isteği doğrultusunda konveyör bantları ve bunker kapaklarını hidrolik sistem yapabilmekteyiz. Standart makinalarımızda kırıcı hidrolikleri ve taşıma ayak hidrolikleri bulunmaktadır. Hızlı kurulum ve yer değişikliklerinde en büyük avantaj olan hidrolik sistem sayesinde toplanması ve kurulumu bir gün içerisinde tamamlanmaktadır. Otomasyon sistemi. Tesisin üretiminden başlayıp teslim haline gelene kadar yapılan tüm testler dikkate alınarak müşterilerimizin hizmetine sunulmuştur. İnternet bağlantısı ile dünyanın her noktasından uzak bağlantı özelliğini kullanarak kontrol ve müdahale edilebilmektedir. Artı olarak sizlere verilecek olan tablet ile tesisin bütün durumunu anlık olarak takip edebilir, elek ve kırıcının ısısını kontrol edebilir, çalıştırma ve durdurma işlemi yapabilirsiniz. Aynı işlemleri kontrol panelinin üzerinde yer alan dokunmatik ekran ile de kontrol ve müdahale edebilirsiniz. Kontrol panosunun içerisinde faz koruma rölesi ve bütün çalışma ekipmanlarında koruyucu termik bulunmaktadır.
Şasi üzerinde, tablet üzerinde ve kontrol paneli üzerinde toplam altı adet acil stop butonu bulunmaktadır. Herhangi bir arıza ve can güvenliğini tehdit eden durumlarda tesisi saniyeler içinde durdurabilirsiniz.